Akdeniz'in sıcak kalpli şehri, kebabın, tarihi taş köprülerin ve bereketli ovaların diyarı, Adana'ya hoş geldiniz. Adana, üç bin yıllık tarihiyle Anadolu'nun en eski yerleşimlerinden biridir. Seyhan Nehri'nin iki yakasına kurulmuş şehir, gün batımında bambaşka bir güzelliğe bürünür. Adana denince akla gelen ilk şey, elbette Adana kebabı. Ama bu şehir sadece kebap değil, bici bici, şalgam ve içli köfte ile de ünlüdür. Adana, yıl boyunca enerji dolu etkinliklere ev sahipliği yapar. Portakal Çiçeği Karnavalı ve Film Festivali gibi etkinlikler, şehre renk katar. Şehrin dışında, doğa tutkunlarını büyüleyen yerler sizi bekliyor. Kapıkaya Kanyonu ve Varda Köprüsü, fotoğraf tutkunlarının gözdesi. Adanalılar sıcakkanlı, misafirperver ve yaşam doludur. Onlarla bir çay içtiğinizde, kendinizi evinizde hissedersiniz. Tarihiyle, kültürüyle, doğasıyla ve insanıyla Adana, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine.